Ee, o zaman stresle ilişkili hastalıklara baktığımız zaman otoimmün hastalıklara bir artış var.
Evet.
Mesela romatoid artrit, lupus stresle.
Evet.
Abi her stres atağında lupus azıyor. Romatoid artrit azıyor. Skleroderma ünlü hastalık. Stresle ilişkili. Yani o zaman romatolojik eklem hastalıkları, bunlar kas iskelet sistemini tutuyor.
Evet.
Başka senin çok ilgilendiğin bir konu fibromiyalji.
Evet.
Fibromiyalji kesinlikle stresle ilişkili bir hastalık. Yani her yerin ağrıyor. O zaman eklem hastalıkları, artritler, fibromiyaljiler, kanser hastalarında e, da çok sık görülüyor. Değil mi? Bu fibromiyalji, onlarda işte e, ağrılar görüyoruz.
Tabii.
Stresle ilişkili. Onunla ilgili Cengiz abi.
Yani şöyle e, kanserde bir inflamasyon durumu söz konusu.
Kesinlikle.
E, bu inflamatuar hücrelerden az önce o bahsettiğimiz asker diye tabir ettiğimiz hücrelerden bir e, hormon, interleukin salınımları var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir otuz numarayı açalım, devam et abi.
Evet. İnterleukin bir altı T N F alfa dediğimiz e, sitokinler.
Sitokinler yine. Evet.
E, bu, bu, bunlar ileti...
Bunun da en meşhur interleukin altı bu arada. Evet, evet.
Evet, evet.
Heh, güzel.
E, bunlar e, gene beyine ulaşarak beyinde e, halsizlik, e, iştah azalması, depresyon, e, kilo kaybı gibi e, sebeplere yol açabiliyor bu sitokinler.
Ee, şimdi şöyle konuşalım mı? Mesela e, Emrah sen de bak. Bu stres hormonlarının e, şeyi, e, yaptığı şeyler. Bir, yeme ihtiyacını arttırıyor. Bir konuşalım isterseniz. Çünkü stres olduğun zaman nasıl bastıracaksın stresi? En basit zevk ne? Yemek. Yemek yiyeceksin ki stres ne olsun diye kortizon baskılansın diye.
Evet.
O zaman yeme ihtiyacı artıyor mu? Bir, şunu söyleyeyim mi? Stres obezite yapar mı?
Ee, şu an bariyatrik cerrahiyle de çalışıyoruz.
Emrah.
Çok sık gördüğümüz vakalar özellikle çok ciddi ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Özellikle yeme alışkanlıkları, mizaç da işin içinde.
O zaman şimdi insanlar evde stres altında mesela, değil mi? İşte bu haberler, şunlar bunlar.
Evet.
O zaman devamlı atıştır.
Tabii.
Bu sefer ne olacak? Başımıza obezite. O zaman bir.
Ya
O zaman biz gene davranışçı bilişsel terapi yapalım.
hocam bir yandan işte bir başka çözüm yolu bilmediğimiz için bu bir yandan bir çözüm yolu aslında. Yani bir o, o havuç alma, yani ödül mekanizmasının reaksiyonuyla alakalı bir şey.
En son konuşacağız bunu.
Aktive.
Son bir yirmi dakika buna ayıracağım.
Evet.
Biz bu işten onu Emrah sana konuşacağım.
Tamam. Tamam.
Hocam katılıyor musun obeziteye?
Tabii obezite e, bir kanser sebebi.
Evet. O zaman demek ki o zaman şöyle diyelim ki stres, obezite, obezite, kanser.
E, bazı
Evet.
Evet.
Tamam. Peki şunu diyebilirim o zaman. Ee, burada şunu öğrenmek lazım. Ee, biz stres olduğumuzda bağımlılıklar da artıyor. Ne bağımlılığı? Kötü alışkanlıklar, sigara, alkol içimi de, alımı da artıyor. Neden? Çünkü bir şekilde ne yapıyorsun? O zaman buradan da ne oluyor? Bağımlılık riski de bazen, bazen demeyelim, artıyor.
Hı hı.
Ne diyorsun Emrah'cığım?
Ne, negatif self medication'a giriyor aslında bu dediğimiz şey.
Evet. Değil mi?
Yani E, bir, bir kaygı var.
Evet. Kendi kendine.
Kaygıyı kontrol etmek için işte yeme yolu ya da alkole başvuruyorsunuz. E, alkolden sonra tekrar bir mutsuzluk, tekrar bir alkole başlıyor. Bir kısır döngü aslında gibi.
O zaman stres, alkol, alkol tekrar mutsuzluk, tekrar alkol, kısır döngü.
Evet, böyle bir kısır döngü.
Tamam peki. Alkol aldığımda ne oluyor? Ağız kanseri, yemek kanseri, borusu kanseri, mide kanseri, pankreas kanseri.
Evet, evet, bu da işin
Buyurun Cengiz Hocam.
Yani stresli hastalar özellikle sigara, alkol tüketimi de beraberinde varsa kanserlerinde ilerleme, progresyon daha fazla görülüyor. Bu deneysel olarak, yani gözlemsel olarak göz...
He. Yani şunu diyorsun. Zaten diyorsun Cengiz abi stres şeyi azaltıyor, kısaltıyor ömrü kanserde. Bir de üstüne buna bağlı sigara, alkolü alırsa.
Evet. Ömür daha da kısalıyor. Hastalığın geri gelme, tekrarlama, yayılma riski artıyor.
Ha. Evet, güzel.
Sigara ya da alkol almayanlara kıyasla.
Çok güzel. Tamam. Yani stresin üstüne bir sigara, alkol D N A'yı iyice mahvediyor.
Evet. Evet.
Metilasyon tepe nokta.
Evet. Evet.
Hakikaten sigara, alkol kullananlarda bu metilasyon çok fazla yani yıpratıyor.
evet.
Ben her zaman söylüyorum, sigara, alkol bir baş belası bir şeydir. Hani alkolle diyorum yerleri siliyor. Şunu içmeyin diyorum. Ulan mikrop ölüyor diyorum. Oğlum korona ölüyor diyorum. Sen de ölürsün diyorum. Doğru söylüyorsun diyorlar. Evet peki hemen bakalım. Reflü.
Hı hı. Çok fazla stres.
Başımızın belası değil mi? Reflü de yapıyor.
O da gene obezite ile ilişkili bir şey.
Obezite, stres yine reflü yapıyor.
Evet.
Reflü yemek borusu kanserini arttırıyor. Hadi bakalım.
Evet.
Tamam. Migren. Tamam. Baş ağrıları artıyor. Hı. Ağrı sendromu. Kronik ağrı sendromu artıyor. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. İşte fibromiyalji esasında genel bir ağrı sendromu. Uykusuzluk başlıyor.
Evet, uyku bozuklukları.
Kortizon geçen yine şey, şey söyledi yine Cengiz abi dedi ki ben kortizon kullandığım zaman dedi, hastalar gece uyuyamıyor.
Evet.
Onun için de akşam vermiyorum dedi zaten.
Hı hı. Evet.
Çünkü stres uykusuzluk da evet. yapıyor değil mi? Kortizona bağlı. Çok güzel. Kronik yorgunluk bence biraz konuşalım bundan. Çağın belası bu. Kronik yorgunluk.
Evet, evet.
Ee, Cengiz abi söyleyeceğim bir şey var mı bununla ilgili?
Yani kanserdeki yorgunluktan bahsedeyim. O e, kanserde inflamasyondan kaynaklı, gene az önce söylediğimiz interleukin bir, altı, on, T N F alfa gibi e, sitokinlerin salınımıyla ilişkili fatik, yani yorgunluk.
Evet, evet. Ama stresli de bir yorgunluk oluşuyor.
Hı hı.
Esasında yine aynı mekanizmayla.
Evet.
Hı hı. Yine şöyle hep dedik ya e, stres, iltihap, bir yandan kortizon esasında vücut şunu yapıyor. Bir yandan iltihap oluşturuyor. Hani yarayı temizlemek için.
Hı hı.
Bir yandan da kortizon yapıp vücudun bütün depolarını boşaltmaya çalışıyor.
Kısır döngü yani.
Kısır döngüye giriyor. Aynen öyle. Ee, kısır döngüden yine bak birileri diyor ki reklam arası verelim hocam diyorlar. Hadi verelim bakalım. Evet, e, altında yazıyor esasında, e, onu da belirteyim. İçişleri Bakanımız bir açıklama yapmış. E, bundan sonra artık restoranlarda yemek yemek yok. Eve servis çok güzel oldu.
Hı hı.
Artık sadece eve servis gelecek.
Evet, evet. Hı hı.
Restoranlarda artık oturmak yok. Eve servisle şu, ben ne diyorum biliyor musun? Şu üç dört haftayı atlatırsak eğer güzel günler bizi bekliyor esasında.
Hı hı.
Yani biraz şu kriz dönemini atlatmamız lazım. Ee, biz konumuza devam edelim.
Hemen hipertansiyon, stresle ilgili. Hipertansiyon çok büyük bir sıkıntı. Dünyada üç insandan birinde hipertansiyon var. Hipertansiyon içinde şey diyorlar, sessiz katil. Hı hı. Çünkü beyin kanaması yapıyor, kalp yetmezliği yapıyor, damar sertliği yapıyor, hı hı. böbrek hastalığı yapıyor, gözü bozuyor. Ya bak şu hipertansiyon büyük bir baş belası. Şimdi ben bazen bana böyle çok sinirli insanlar geliyor. Böyle eli titriyor böyle. Bak lütfen. Hocam ilacımı alıyorum diyor. Yok kardeşim diyorum, ilacını al da bir psikoloğa, psikiyatriste gider misin? Neden diyor. Bak diyorum bu ilaçlıktan ziyade senin bir terapi alman lazım.
Evet.
Çünkü hipertansiyonların yüzde otuz kırkı resmen şey bağımlı. Sempatik deşarj bağımlı. Sempatik deşarj ne? O vücudun alarm yanıtına bağımlı.
Evet.
Ya bunu öğrenmiş bir yerden. Ya bir rahat ol diyorum bir. Hocam olamıyorum diyor. Demek ki işte anlattık ya çocukluk çağı falan falan filan.
Evet, evet.
Demek ki tamam konuştuk. Hemen depresyon. Ondan sonra ne var bak burada? İmmün sistemin çökmesi. Yine ne geliyor? Artrit, yani o romatolojik hastalıklar ve döngü devam ediyor. O zaman ben bugün şunu işlemeye çalıştım. Bu stres büyük bir baş belası. Evet. Yine Kemal abiye geleceğim. Kemal Sunal'ın bizi güldürmesi lazım.
Hababam sınıfını da unutma.
Hababam sınıfı da bize lazım.
Oradaki müziği de hatırlarsın. Çok ilginçtir. Yavaş çalınınca hüzün, hızlı çalınınca neşeli.
Al, al.
Yani böyle bir şey dünyada yok.
Bir de evet. Demek ki o zaman olaylara bakışımızı kim belirliyor bir de? Ritimler.
Ritim, ses.
Değil mi? O zaman bir olay esasında senin dediğine geliyor Cengiz abi. Bardağı dolu da gösterebilirsin, hı hı. Boşta. Ben hep bardağın dolusundan bakarım.
Aynen.
Ben hep bunu öğrendim hayatta. Mesela bazen bana birileri kızıyor mesela. Hı hı. Sen diyorlar nasıl hekimsin? Ya diyorum dolu tarafından bak ya. Hı hı. Yani biz bunu diyorum birazcık dolu tarafından bakmaya çalışalım. Ya önlemini al kardeşim. Önlemini al ama rahat ol. Bak zaten devletimiz hı hı. düşünüyor. Önlemleri alıyor. Biz de bunlara uyalım. Ya, e, tamam yani bunlarla böyle götürmeye çalışalım bunu. Yani e, mesela şimdi yine panikler.
Evet.
Mesela ben bir de şimdi şey başladı. E, ilaç atıyorlar birbirlerine insanlar.
Evet.
İlaç isimleri. İlaçlar dönüyor. on miligram, elli miligram. Ne yapıyorsunuz lan?
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz? Ya ilaç isimleri dönüyor. Cengiz abi doktorlar dönüyor ya. Beni dün on beş doktor aradı.
Evet. Aynen. Aynen.
Oytun şu ilacı alalım mı diye.
Doğru. Evet.
Yani bir de öbür doktorlar çıkıyor bir şeyler söylüyor. İşte karmaşa, karmaşa, karmaşa.
Kaos.
Hocam doktor olmayanlar da bir, bir reçeteyle geziyor Twitter'da, onu gördüm.
Karmaşa.
Evet.
Al.
Yani o da enteresan. Yani hani işin uzmanları gerçekten konuşsa,
Evet.
Evet.
yürütse daha keyifli olur sanki, daha verimli olur.
Bak Emrah. Doktorluk nasıl bir şey biliyor musun? Mesela Amerika'da doktor var. Hı hı. Adam matematik okumuş, iki sene bırakmış, fiziğe geçmiş. Fizik okumuş, bırakmış, psikolojiye geçmiş. En sonunda doktor olmuş, radyasyon onkolojisi. Adam neyle ilgileniyor biliyor musun? Hiç alakasız kalpteki kas hastalıklarıyla. Hı hı.
Şimdi bizim bir de ülkede böyle bir şey var. Bizim ülkede böyle bir durum yok.
Evet.
Bizim ülkede herkes kendi böyle tık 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 bitirir.
Evet. Evet.
Yani şöyle biraz da bakmamızı.
Evet.
Doğru söylüyor muyum? Ne diyorsun bu konuda?
Çok, çok haklısın. Yani e, o branş içinde de farklı bakmanın o branşa katacağı faydalar var.
Evet. Şimdi mesela bazen diyorlar ki işte mesela bu konuyu şu konuşmasın. Ya konuşsun kardeşim, o da konuşsun. Yani bu konuda herkes bir şey söylesin.
Evet, evet.
Ve ama şu olmasın. Hiç alakasızlar konuşmasın.
Onu diyorum hocam.
Heh.
Yani çok yönlü olmakta fayda var fakat bir e, background'da bir title'ı yok ama bu konuda konuşuyor. Bu biraz şey, sanat sanatçı birisini gördüm
Doğru.
Ya ben tayta da karşıyım.
yani. Reçete.
Ya adam ne uzmanlar var. Adam mesela heh.
Hocam sanatçı. Hani konuşuyor.
Ya o da konuşabilir ama hani belli bir de kapsamda şey olacak.
<laughs>
Yani esasında halk da bunu biraz şey yapması lazım belli şeyde.
Evet. Tabii tabii.
Ence şöyle yapması lazım. Olayın içinde bir şey yok. Tedbirini al, elini yıka, evden çıkma.
Evet. Çok çok basic, çok basit, çok basit.
Basic hijyen kuralları, tokalaşma falan falan filan.
Evet.
Diye başka bir şey yok zaten. Ya bunu bu kadar bizden konuştuk yani. Önlemini al kardeşim.
Tabii.
Hı hı. Şimdi ben soruya geleceğim. Emrah sana döneceğim. otuz iki numaraya geleceğim. <coughs> Bir de şunu anlatacağım size. otuz, otuz iki numara. Şimdi şunu aşağı ineceğim. Akciğerleri elime alayım. Bay Z'nin akciğerini çıkardım. Bu virüs de burayı tutuyor zaten. Akciğer tutuyor.
Evet.
Ee, akciğerde solunum yetmezliği yapan bir virüstür. Ee, koronavirüs. Ondan sonra. Şimdi e, ve en çok da yaşlı grupta e, bunu gerçekleştiriyor. Şimdi e, akciğerlerde çok önemli solunum mekanizması var. Akciğerimiz. Solunum mekanizmasında hava yolu tek e, içinde siller var, kendini temizliyor. Bu sillerin aktivitesi içinde insanın moral motivasyonunun iyi olması lazım. Çünkü sil hareketi yine o bizim iltihap maddeleri o sil vuruşunu yavaşlatıyor. Yani sonuç olarak şöyle bir şey oluşuyor. Bir deney yapılmış. Maymunlarda stres anında sillerin hareketi bozuluyor ve influenza kapma riski artıyor. Ben bazen benim moralim biri bozunca ne diyorum biliyor musun? Bak diyorum yarın hasta olacağım senin yüzünden. Hı. Hatta af çıkmış da sende de.
Evet.
Bir stres anında değil mi? Hem af çıkar, uçuk çıkar. Yapma bunu diyorum. Bak diyorum bana kalp krizi geçirttirme diyorum. Pesimistlerden yani negativistlerden nefret ediyorum.
Hı hı, hı hı.
Onlar çünkü beyinleri şöyle çalışıyor. Şöyle bir çalışma yapılmış. Negatif çalışınca beyin olumsuz, olumsuzluk kendine daha çok aktif oluyor. Daha çok olumsuzluk, daha çok olumsuzluk. Olumsuzluk, olumsuzluk, olumsuzluk.
Hı hı.
Ve olumsuzluk bulaşıcı bir şey Cengiz abi. Nasıl mutluluk bulaşıcıysa, yani Kemal Sunal'ın mutluluğu, o gülüşü bulaşıcıysa, o kötü yüz, o kötü tavır, onu anlıyorsun zaten.
Hı hı.
Ben insanın fikirlerinin ve düşünce yapısını yüzüne vurduğunu düşünüyorum. Ona ben nur diyorum.
Hı.
Nurlu insan fenomeni. Yani bir yüzünde bir nur oluyor bir adam.
Evet.
Bakıyorsun böyle bir olumlu diyor ki, ya Cengiz abi nasıl biliyorsun? Adam diyor ki durum bu. Şu kanser olmuşsun, şu kadar hayatım var, uğraşacağız, çalışacağız, beraber yeneceğiz. Harika. İkinci adam, nerede kaldın sen? Geç kalınmış.
Ben çok iyi şeyler düşünmüyorum. Bittin abi. Abi bittin. Bak Cengiz abi evet. Bittin. Sen ne dedin? Kanser hastasının ömrü yarıya kısalıyor mu?
Azalıyor.
Sevgili hekimler, sevgili genç yetişenler, pesimist olmayın. Doğru mudur bu?
Çok.
Lütfen.
Çok.
Pesimist. Ya ben bazen bakıyorum. Ya araştırmacı mutlu olur ya, böyle mutlu. Yani bizim araştırmacı mutlu olur, doktor mutlu olur. Hı hı. Bazen bizim polyanlı olmamız lazım.
Aynen.
Yani vallahi billahi.
Hocam mesela
Ne diyorsun buna Cengiz abi? Bir birkaç şey söyle bana.
Çok doğru söylüyorsun. Ee, yani bir de insanın hani uğraştığı hastalıkla ilgili bu hastalığın kendinde olabileceğini düşünerek ya da yakınında olabilir.
Empati yapması lazım.
Evet.
Evet.
Öyle baktığın zaman iş zaten kolaylaşıyor. Yani karşındaki kişi senin annen olabilir, baban olabilir, kendin olabilirsin.
Evet.
Onun için karşındaki kişiyi yerine koyup davranmak, empati yapmak.
Ha, demek ki burada bir şey sana gelelim Emrah.
evet.
Empati nasıl yapılır Emrah? Yani ben hı hı. bir hastayla ya da toplumdaki bu şeyle nasıl empati yapacak ki? Mesela ben bazen bugün gördüm. Hı hı. Herkes eldiven takmış. Eldivenle arabaya binerken fırlatmış, yere atmış. Hı hı. Ya kardeşim bir şeyler yapmışsın kendince. Hı hı. Elini korumuşsun.
Hı hı.
Peki onu neden yere attın orada? Bugün baktım millet şeyini çıkarmış yerlere atmış.
Evet.
Emrah, bu nasıl kazanacak empati? Ben aile, empati aileden gelen bir şey.
Evet, çok köken aileyle ilişkili çoğunlukla.
Şimdi şöyle bir otuz beş göstereceğim, bir de bir şeyden tartışacağım. Sonra aşağı doğru ineceğim. Ee, otuz beşi gösterelim. Şimdi çok ilginç bir şey var. Mesela hafif egzersiz yapmak stresi azaltıyor.
Evet.
Ama ev içerisinde mesela oturup kalkmak, el kol hareketleri, mesela bugün evde oturuyoruz ya. Biraz egzersiz yapalım. Onlar stresi azaltacak ki son yirmi dakika bunu tartışacağım.
Tamam.
Ama bir buçuk saatten fazla egzersiz aynı stres yapıyor ve virüs enfeksiyon riskini arttırıyor. Buna açık pencere diyorlar. Open window diyorlar. Çok ilginç. doksan dakikanın üstü ağır egzersizler e, solunum yolu ve grip ihtimalini arttırıyor. Bak yine demek ki bir şeyin fazlası yine.
Evet.
O zaman her şeyin fazlası stres ya. O zaman çok fazla saç taramak da stres. O zaman bir şey abartma kardeşim. Bir şey abartma değil mi? O zaman bizim de bazı şey abartmamamız lazım. O zaman şunu diyelim mi? Fazla spor da stres, fazla saç taramak da stres, fazla kulağını kürdanla karıştırmak da stres.
Çok güzel atasözü var.
Par Paracelsus demişti galiba değil mi?
Paracelsus, evet. Her şey zehirdir.
Doz, doz zehirdir.
Evet.
Her şey zehirdir. Hı hı. Önemli olan dozudur diyor.
Evet.
Yani atasözünden ben örnek vereyim. Azı karar, çoğu zarar.
Evet.
Yani.
Aynen öyle. Yani azı karar çoğu zarar. Şimdi otuz ikiyi açayım, sana geri döneceğim. Aşağı doğru devam edeceğiz yine Cengiz abiyle. otuz ikide bir, bir şey yazıyor. Ee, bu konuyu senin incelemeni istiyorum. Bu ne? Post travmatik stres bozukluğu. Ne diyor bak altında? Invisible scar. Yani beyinde görünmeyen iz. Yani şunu diyor bu kelime. Sen diyor travmalardan sonra beyinde bir iz kalıyor.
O iz ne biliyor musun? Protein sentezi bozulduğu zaman orada bir yara kalıyor diyor.
Evet.
Mesela bizim vücudumuzda bir şey iyileşti mi yara bırakır. Hı hı. Şey, iz bırakır. Mesela derin bir yara iz bırakır. Hı hı. Kalpte enfarktüs geçirirsin, biz biliriz otopside. İz kalır. Hı hı. Kalbi de bu ay Zeyn'in kalbini çıkarayım. Evet. Kalbimiz. Kalp biliyorsun eski çağlarda ruhun merkezi olarak bilinirdi. Hı hı. Kor. Onun için kor demek. Kordis'ten gelir. Kor şey demek, yanan ateş. Hı hı. Onun için burası çok önemli. Eskiden şey zannederlerdi. Kalp beyni kontrol ediyor zannederlerdi. Şimdi, şimdi sana şunu göreceğim. Travma sonrasında beyinde bir iz kalıyor. Bunun adı post travmatik stres bozukluğu. Bu Amerika'da en çok Vietnam Savaşı'ndan sonra oldu. Dönen gaziler yıllarca sıkıntı çekti. Diğer taraftan Körfez Savaşı'ndan sonra gaziler de oldu. Ee, yine şeyden sonra çok oldu. Bu Ukrayna'daki Çernobil faciasından sonra. Şimdi yavaş yavaş şunu işleyelim. Stres bir sürü travmalar bırakıyor ve bu travmalarda post travmatik stres bozukluğu şu. Travma sonrası o anıyı unutamıyorsun.
Evet.
Sürekli aklına geliyor.
Hı hı.
Mesela o deprem anı aklına geliyor. O e, savaştaki senaryo aklına geliyor. Ya da buradaki şu anda yaşadığımız şeyler aklına geliyor. Uyuyamıyorsun. Aynı sahneyi bir daha yaşayınca stresin daha da artıyor. Daha da artınca daha çok aklına geliyor. Her yerin ağrıyor. Unutkanlık başlıyor. Bu post travmatik stres bozukluğu nedir? Nasıl oluşur? Bana bir anlatsana.
Ee, özellikle yoğun travma anıyla beraber, o gelişimsel travmayla beraber e, kişinin psikolojik sağlıklılık yapısının bozulması demek. Çok hani basit tabirle. Şimdi biz e, büyüdüğümüzde ufak ufak travmalar yaşarız aslında. Ama miktar açısından bizi etki, farklı etkiler ama bazı büyük olaylar vardır. Bizi yoğun bir şekilde etkiler. Beklenmedik olması mesela travmanın birinci koşuludur. Her şey çok akıp giderken beklemediğiniz bir anda bir şey olur ve o gidişatı, o akışı bozar. Zaten travmanın esas yönü dediğimiz gibi beklenmedik olması ve o akışı bozuyor olması ya. Bu da bir süre sonra ne oluyor? O travmatik anıya dönüşüyor. O travmatik anı sürekli olarak cereyan ediyor. Sürekli olarak kendini tazeliyor, yenileniyor. Çağrıştırıcılar var mesela. Onu çağrıştıran belli olaylar oluyor günlük hayatımızda. Hemen hop o travmatik anı aklımıza geliyor. Veya kişiler, dedik ya işte negatif kişiler. Negatif kişiler sürekli o olayı konuşmayı çok sever mesela. Bu da travmatik anıyı tekrardan tazeler.
Bak bir dakika bir şey söyledi. Hı hı. Emrah dedi ki negatif konuşan adamlar dedi esasında bir nevi post travmatik stres bozukluğu dedi.
Travmatize eder tekrardan. Ya bu çok hani
Yani bu adam kendi travma mı yemiş?
kendisi travmatik olabilir, travması olmuş olabilir, e, şahit olmuş olabilir, birisi yaşamış olabilir.
Heh.
Yani illa travma yaşaması gerekmiyor.
Bak yani şunu mu söylüyor? He, şunu diyorsun yani.
Hı hı.
Sen diyorsun küçükken travma geçirmişse o travmatik eylemler onun beynini travmatik bir beyin yapmıştır.
Evet. Aynen öyle.
O da travmayı tekrar ediyor esasında.
Evet, malzeme farklı olabilir, e, ortak yaşantı olmuş olabilir.
Ha.
Sürekli olarak Bu anlamda travmatik anıyı ortaya getirir ve konuşur.
Hep negatif anları konuşuyor.
Hep negativist.
Yani o zaman negativistler küçükken negatif mi yemişler?
E, büyük oranda travmatik yaşantıları vardır.
Sen de ucuna kıvırma şimdi. Ya evet yani evet. Yani demek ki şunu diyebilir miyiz? O zaman olumlu insanlar olumlu küçüklük çocukluk geçirmişler. Negativist insanlar da negativizmi geçirmişler.
Hocam şöyle, depresyon tablolarında tabii biz hani psikoterapide öneri yoktur ama çoğunlukla davranışsal boyutta şunu önerebiliyoruz bazen. Lütfen kendini iyi hissedeceğin, iyi iletişim içinde olduğun insanlarla vakit geçir. Seni düşürebilecek, muhabbetinin özellikle negatif olduğu insanlardan lütfen uzak dur.
Çok güzel.
Çünkü bu, bu tabloyu tekrar eder, evet. Sürekli olarak gündeme getirir ve kişi bir şekilde oraya fikse olur, takılıp kalır.
Hemen bir gidiyorsun, hemen başlıyor değil mi? Şöyle olacak, böyle olacak, kötü olacağız, kötü olacağız, kötü olacağız.
Evet, evet.
Ondan sonra beyin, stres, kortizon, kötü oluyorsun işte. Al.
Evet yani malzeme...
Bu ortamla ilgili çok güzel
Mal... Hı hı.
Cengiz abi buyur.
anlattığınız bir örnek vereyim.
Tabii.
Öyle bir alış, çalışma yapılmış.
Hı hı.
E, kemoterapi alan hasta hep aynı ortamda alıyor kemoterapiyi. Dördüncü kür, beşinci kür ve her kür sonrasında lökosit sayıları düşüyor. Aynı mekana getiriyorlar ama kemoterapi görmeden boş serum alıyor, gene lökosit sayıları düşüyor. Yani ortamın e, etkisinin,
Evet. Büyük oranda etkisi var hocam.
Yani o ortam negatif olduğu için o ortamı görse bile vücut kemoterapi aldım zannediyor.
evet, aynen öyle.
Güzel bakmak dediğiniz şeyle de ilişkili hocam. Yani işte baktığınızda güzel bir şey görmek veya konuştuğunuzda güzel bir şey konuşmak, güzel bir şey hissetmek, bunun çok ciddi iyileştirici etkisi var. İşte travma sürekli kendini yenileyen negatif tablo olduğu için işte beyinde iz bırakıyor oluşu veya sürekli o anın iyileşmemiş olması da uzun vadede kişiyi belli hastalıklara sevk edebiliyor ya da iyileşmeyen psikiyatrik bir tablonun devamını sağlayabiliyor.
Kalpte stresin en çok yaptığı şey damar sertliği.
Evet.